Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Minecraft Mod Survival'ın yeni bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle birlikte tarla yapacağız. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sizden beş like bekliyorum. Umarım gelir. Bu bölümde tarla yapacağız. Ben videodan önce gördüğünüz gibi e, sandıkta da vardı benim. Hah, aynen. Gördüğünüz gibi bu kadar toplamışım tamam. Toprakta topladım. Bayağı bir. Tarla yapalım direkt. Geçelim. Ee, buraya yapacağım. Şimdi dur. O oyun kastı. Şurayı önce bir düzleyelim. Böyle düzgün dursun. Şöyle. Şuraları kır. Şu ağacı bir kır abi. Şu ağaç gitsin buradan. Buraya yapacağız tarlayı. Ama nasıl yapacağız? Şimdi şey yapalım bence. Full tarla olsun, beşe beşlik yerleri koyalım. Ee, bir dur pardon. Yanlış yaptık. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya bir tane su. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya da bir su. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya da bir su. Şurayı şimdi bir kıralım. Toprak yapacağız buraya. Neyse, toprağımız bol ya. Pek de sıkıntı değil. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya bir. Buraya bir. Ne oluyor oğlum? Ya bak. Şuraya da şöyle. Ama bak bu çok sinir bozuyor ya. Hangi lanet mod bu ya? Döveceğim ya. Neyse bir yatalım abi. Hem şimdi olmaz inşallah. Bak diş sokacağım şimdi o şeyleri sana. Tövbe tövbe. Abi bu tarla için çok uğraşacağız ya. Hayır lazım da ha, biliyor musunuz mu? Harbiden uğraşacağız ama lazım yani. Vallahi lazım olmasa var ya. Hiç gram umurumda olmaz. Yapmam. Bana ne ya? Bu ne abi? bir, iki, üç, dört, beş. Ben bir kova yapayım hemen.
Tamam, kovayı yaptım. Aldım suyu koydum. Aldım koydum. Aldım. Şimdi diğerine koyacağım ama. Aldım koydum. Buraya koyduk. Tamam, buraya da koyduk. Şimdi çapa çapalama işi, çapalama işi. Çapalama. Ee, elmastan al şunu. Şöyle bir de bunları şuraya at. Şuradan çapalamaya başlayalım işte. Ben tüm tarlayı çapalayıp geliyorum. Hop, şurası şöyle kaldı, tamam. Bitirdik. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bir tık farklı olacak. Burayı toprakla doldur. Hop hop hop. Daha kolay olur bizim için. Şöyle yaptık. Bir yemekleri alayım ben. Şimdi yemekleri ver. Boşalt envanteri. Tohumları ver abi. Lazım olacaklar. Ne yapacağız? Odun. Odun ver odun. Ver abi. Stick yapacağız. Şunu bir yapayım. on beş çarpı iki otuz. Ee, şöyle. Pat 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 pat. Şunun altını şu ağaçları bir kıralım etraftaki ya. Bu ne böyle? Yemeğimizi de yiyelim. Pat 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 pat. Pat pat. Şöyle. Ya. Şunu da kır. Bayağı büyükmüş lan bu ağaç. Zor kırıldı ha. Oh. Ee, aynen. Kaç taneydi? otuz tane. Ee, ne bileyim yirmi yirmi şöyle bir şey bu kadar daha lazım. Tarla inşallah bizi doyurur ya. Ben öyle umuyorum. Harbiden açlık yani yemek çok önemli. Çünkü yemek sıkıntısı çekiyorum harbiden ya. Gerçekten yemek sıkıntısı çekiyorum. Bu tarlayı zaten yemek sıkıntısı çektiğim için yaptım yani. Yoksa tarla yapmıyorum ben normalde. Sevmiyorum, üşeniyorum.
Aa dur, çit kapısı yapmadık. Ee, neresi? Tamam, tek oluyor o zaman. Bir tane yapalım gelelim hemen. Çit kapısı nasıl yapılıyor? Ha tamam, bu on oh, o değişmedi hala, tamam. O hala böyle yapılıyor. Çit kapısını da yaptık. Lan dur ya, pardon. Şöyle. Bunu da böyle koyduk mu baya yani çok da büyük olmadı ya. Küçük oldu aslında. Ama belki sonradan arkaya doğru büyütürüz. Şimdilik şöyle bir girelim bakalım. Tamam, şimdi ekmeye başlayalım o zaman arkadaşlar. Ee, ben de ekecek başka bir şey var mı? Ben sadece şey ekmek istemiyorum ya. Veya neyse şimdilik ekelim, sonra değişiriz zaten. Şöyle ekelim abi. Hey sen hala like atmadın mı? Ama bak üzüyorsun beni gerçekten. Like atmazsan üzür, üzersin, üzür, üzersin beni. Hadi bakalım. Hemen sen bir aşağıdan like at. Ben de gideyim tohum toplayayım. Evet e, abi artık topladım bayağı, bayağı topladım. Fazla bile, çok fazla topladım hatta. Ama olsun, bence zararı yok zaten. Sonradan ben bunu değiştiririm abi. Video arkası falan. Ee, ne bileyim bir şey, şey yaparım. Ee, işte ne bileyim patates patates falan yaparız ya. Bu tabi yok patates de. Ne bileyim başka modla gelen bir şey varsa falan. Dur, oyun çok kötü bir kastı, tamam. Ee, ne bileyim ya işte başka bir şey bulursam ekerim. Şurayı da bitirdik mi? Kalmadı herhalde sanırım. Aynen öyle. Gayet güzel. Dur bakayım, şey yapacağım bir de. Şöyle bir gideyim. Bir yatalım abi. Şey yapacağım. Şunları bir boşalt abi ya. Ne yapacaktım ben? Ha tamam. Odun. Odun var. Bir tuzak kapısı yapacağım. Şey için. Suyun üstüne koyacağım. Hem suyun içine girmekle uğraştırmayacak bizi toplarken. Ama zaten merak etmeyin, ben buraya bir e, ileride mekanizma yapacağım. Yani böyle bir şey yapacağım. Bunu bir tık böyle alta taşıyacağım. Şu şu yedilik yeri falan filan. Böyle otomatik toplanacak. O, görürsünüz ileride onu. Ama buraya güzel bir şey yapacağım yani. Niye koyamıyorum?
Niye koyamıyorum oğlum? He. Galiba bu eski sürüm. Allah belanı senin Berat. Yapacağım işe tüküreyim. Galiba bu sürümde yere koyulmuyor. O zaman şöyle yapacağız. Bu zaten yere koymak için. Öyle yapalım o zaman, yine kaçmaz. Lan bari meşeden yapsaydım lan. Niye huştan yaptım ki? Neyse çok da fark etmez ya. Böyle yaptık ya, bir şey olmaz. Böyle de. Kötü ananı dur, suyu kapattım. Ee, dur kova nerede? Ee, kova kova kova. Ver koyalım şuraya da. Ya bak. Ya abi bir su kapatacağım ya. Niye bu kadar zorlandım ben? Şöyle yapalım o zaman. Heh, tamam. Arkadaşlar tarla oldu gibi ya. Ne diyorsunuz? Bence tarla gayet güzel oldu yani. Şöyle bir baksanıza. Ama buradan bize böyle, e, buradan bize yemek çıkar. E, bir de dur, videoyu bitirmeden önce şöyle kanat modu var. Buradan bir kanat seçelim abi. Ne seçelim? Bu nasıl? Bu ne? Dur, bu bir şey yok. Bu nasıl? Hmm, kötü o. Buna bakalım. Hmm, fena değil. Bu da küçüğü. Ee, black var. Aa bak, o bu iyiymiş. Bu iyiymiş. Metal var. Ha. Ya işte çok sevmedim. Angel var. Beyaz. Bak bu da olabilir. Bu ne? Bu ne oğlum ya? <laughs> Çok kötü. Shine. Oo bak bu da iyiymiş. Buralar ne? Ya büyütme küçültme. Ben şunu yüzde yetmiş yapayım. A- ara mı? Ara olmasın ya. E ara yüzde on olsun. on olsun. Bu ne? Aşağıda mı yukarı? En yüksekte olsun. Ortada mı olsun? Ortada olsun, ortada. İşte elde. Bu ne abi? Rengi mi ne bu?
Şöyle bir şey o zaman. <laughs> Bakayım. Oo, particle'a bak. Bak bak, particle iyiymiş ha. Lan bu gitmiyor mu? Ha, tamam gidiyor, korktum lan bir an, gitmiyorsa sıkıntı bu arada. İyi, ne yapacağız o zaman? Ha, videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha fazla böyle Minecraft mod Survival'a gelmişsiniz. Aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi bu videoyu sizden beş like bekliyorum. <laughs> İnşallah gelir yani. Umarım emeğimin karşılığını alırım sizden. Bölümde işte gördüğünüz gibi tarla yaptık. Kanat mamat. Mamat aynen. Aynen karışmayın. Ee, ben biraz bekleyeceğim sunucuda. Ee, şu şeye olmasını bekleyeceğim. Tarlanın. Bir dahaki videoda tarlanın olmuş halini görürsünüz yani, söyleyeyim. Neyse işte öyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir de şu lanet e, şey ekleyen modu çıkartacağım. Bulursam onu da söyleyeyim. Görüşürüz. Bye bye canlar. Bye bye.